Muhterem hocam, yine bir e, İstanbul'dan izleyicimiz, başkalarını kendimden üstün tutmayı başaramıyorum. Acaba nasıl başarabilirim? Allah razı olsun demiş.
Zikirle sevgili kardeşlerim ve Efendimizin sohbetini dinlemekle. Yani bilmelisiniz ki Allah insanı boşuna yaratmamış, başıboş da bırakmamış. Boşuna yaratmamış, her birimizi dışımızdaki herkes için yaratmıştır. Biz onları mutlu etmekle vazifeliyiz. Başıboş bırakmamış, işte Kur'an-ı Kerim'de altı bin iki yüz on üç tane ayet-i kerime var. Ne yapmamız lazım, neleri yapmamız lazım bir bir açıklamış. Başıboş değiliz. Allah Teala Kur'an'ı indirmiş, Kur'an'ın her ayet-i kerimesini bize öğreten Resulünü gönderiyor. Dolayısıyla A'dan Z'ye kadar bizimle ilişkide diyor ki ey kulum, seni yaratan benim. Senden istediğim tek şey kamil insan olman, mutlu olman. Ama bu mutluluğu ancak verdiğim şartlar altında gerçekleştirebilirsin. Ama iradenin sahibi sensin. Tercih sen yapacaksın, karar sende. Dolayısıyla her şeyi beyan etmiş. Biz cennet <laughs> bu dünyada mutluluğu istiyorsak ulaşmayı dilemek mürşide tabi. Yok bu bizim işimize gelmiyorsa tamam, o zaman bu dünyada huzursuz ve mutsuz, ölüm sonrası ahirette cehennem bizi bekliyor. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.